Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde transistörün D C yük doğrusu ve çalışma noktası üzerine konuşalım istiyorum. Dikey eksen bizim kolektör akımı eksenimiz miliamper cinsinden. Yatay eksen kolektör emiter arası gerilim ekseni. Şurası bizim kesim bölgemizdi. Kesim bölgemizde base akımı sıfır, kolektör akımı sıfır iken bütün gerilim, yani besleme gerilimimizin hepsi kolektör emiter arasında gözükmekte. Bu noktayı işaretliyoruz. Evet. Şurası bizim doyum bölgemiz. Doyum bölgemizde kolektör emiter arası gerilim hemen hemen sıfıra düşmekte. Yani besleme gerilimimizin hepsi, hemen hemen hepsi kolektördeki direnç üzerinde. Bu gerilim değerini bu direnç değerine böldüğümüzde şurada maksimum kolektör akımını elde ediyoruz. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde D C yük doğrusunu çizmiş oluyoruz. Evet. Daha sonra sevgili kardeşlerim bu D C yük doğrusunun hemen hemen ortalarında çalışma noktasını elde etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde kararlı çalışmasını temin etmeye çalışıyoruz. Şurası da bizim çalışma noktamız. V C E Q ve I C Q. Evet. Hemen bir sonraki slayta gitmek istiyorum. Bu bizim bir önceki videoda çözdüğümüz soru. Bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Yani yük doğrusunu ve çalışma noktasını göstermeye çalışalım. Kolektör akım ekseni miliamper cinsinden, kolektör emiter arası gerilim ekseni volt cinsinden. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, kesimdeyken yani şuradaki gerilim tam tamına on iki volt olur mu? Olur. Evet. Kolektör akımımız sıfır, base akımımız sıfır iken şuradaki gerilim değeri V C C'nin ta kendisi, yani on iki volt. Daha sonra doyumdayken, şurayı sileyim isterseniz, doyumdayken V C E yaklaşık olarak sıfıra düşecek. Burası sıfır iken artı eksi sıfır. Bütün gerilim direncin üzerinde, kolektör direncin üzerinde düşecek. on iki voltu altı yüz ohm'a böldüğümüzde maksimum akım değerimizi elde ederiz. Bu da yirmi miliamper. Evet. Bu iki noktayı birleştiriyoruz ve yük doğrumuzu elde ediyoruz. Daha sonra sevgili kardeşlerim şöyle bir eğrimiz var. Base akımımızı biliyoruz zaten. altmış yedi mikroamper. altmış yedi mikroamperken kolektör akımımız on miliamperdi. Evet. Hemen renkli bir kalem alayım ve Q pointimizi, Q noktamızı göstermeye çalışalım. V C E'mizin değeri altı volt zaten bulmuştuk. on miliamper de burası. Evet. Bu da çalışma noktası.
Şu yük doğrusuydu. D C yük doğrusu. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın efendim.